Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki Gayetül İhtisar Şafi Fıkhı dersimizde bu kısımda kalmışız. İnşallah bugünkü dersimizde buradan itibaren okuyacağız. Bugünkü konumuzun ismi Uyubun Nikah, nikahın ayıpları. Yani bu konuda aslında nikahın feshini işleyeceğiz. Nikahın ortadan kaldırılması, nikahın bozulmasını işleyeceğiz. Bazı durumlar vardır ki bunlar tahakkuk ettiğinde, yani gerçekleştiğinde nikah hem kadın tarafından veya erkek tarafından, yani kadın da erkek de nikahı feshedebilir, ortadan kaldırabilirler. Yani bu şartlar yerine geldiğinde tabii. Peki boşamayla fesh arasındaki fark nedir diye soracak olursak, örneğin bir erkek için bir erkek bir kadını boşarsa, bir erkek bir kadını boşarsa, eğer o kadınla bir kez dahi ilişkide bulunmuşsa kadına mehrinin tümünü vermek zorundadır. Hepsini vermesi üzerine farzdır. Fakat diyelim kadınla hiç ilişkide bulunmamışsa yine de mehrin, belirlenmiş olan mehrin yarısını vermek zorundadır. Yarısını vermek zorundadır, üzerine farzdır. Ama gerekli olan şartlar oluştuğunda bir erkek nikahı feshederse, yani bu nikahın fesh olmasıyla ayrılırlarsa bu durumda bir kuruş mehir ödemez. Kadın için ise kadın normal şartlarda erkeği boşayamaz. Kadın erkeği normal şartlarda boşayamaz. Ama biraz sonra sayacağımız şartlar yerine geldiğinde, durumlar ortaya çıktığında kadın da nikahı feshedebilir ve böylece erkekle ayrılabilir. Şimdi ilk başta diyor ki ve turaddul mer'atu, kadın reddedilir. Yani geri çevrilir. Bi hamseti uyubin, 5 ayıpla kadın geri çevrilir. Yani erkek kadını 5 ayıptan bir tanesiyle geri çevirebilir. Yani nikahı feshedebilir. Ortadan kaldırabilir. Şimdi bu 5 ayıptan bir tanesi, birincisi bil cununi, delirmekle. Yani o kadının deliliğiyle, deli olmasıyla nikah feshedilebilir. Yani diyelim bir erkek bir kadınla evlendi. Evlendiğinde onun deli olduğunu bilmiyordu. Evlendikten sonra deliliği ortaya çıktı. Bu durumda nikah feshedilebilir. Nikah ortadan kaldırır. Bir diğeri vel cüzami. Cüzam hastalığı. Cüzam hastalığıyla da kardeşler, diyelim bir erkek bir kadınla evlense, o kadında cüzam hastalığı olduğu ortaya çıksa, cüzam hastalığı olduğu ortaya çıksa, bu durumda yine erkek nikahı feshedebilir. Cüzam hastalığı kardeşler bir deri rahatsızlığıdır. Yani size böyle kısaca bir tarifini yapacağım. Daha sonra siz de araştırırsanız daha güzel olur. Vücudun derisi kızarmaya başlıyor. Belli bir zaman sonra siyahlaşıyor.
Yani simsiyah kesiyor. Yani bu şekilde cereyan eden bir hastalıktır. Bunu siz de ayrıyeten araştırırsanız daha güzel olur. Vel berasi, beras ise alaca hastalığıdır. Alaca hastalığı. Yani diyelim kadında alaca hastalığı ortaya çıktı. Diyelim evlendikten sonra meğerse o kadın alaca hastasıymış. Bu durumda erkek nikahı yine feshedebilir, ortadan kaldırabilir. Ve rataki. Ratak ise yani kadının fercinin, ratak, kadının fercinin et ile tıkalı olması. Yani kadının avret yerinin, fercinin et ile tıkalı olması manasındadır. Bu durumda da erkek nikahı feshedebilir. Bir diğeri ve karani. Karan ise kadının fercinin kemik ile tıkalı olması manasında. Kadının ferci kemik ile tıkalı olursa, yani o kadınla ilişki yapılamayacak durumdaysa, yani bu tıkanıklıkla ilişki hiçbir şekilde yapılamıyor. Zira ferc yolu kapalıdır, tıkalıdır. Bu durumda yine erkek nikahı feshedebilir. Fakat şöyle bir durum da vardır kardeşler. Eğer kadın ameliyat olursa, diyelim hemen gitti, ameliyatını oldu. Ameliyat olduktan sonra artık bu illet ortadan kalktığı için artık nikah feshedilemez. Şimdi kadın için diyor ki ve yuraddu, reddedilir, yani geri çevrilir. Er-raculu erkek bi hamseti uyubin, 5 ayıpla. Yani 5 ayıptan biriyle erkekte reddedilir, geri çevrilir. Kadın nikahı feshedebilir. Birincisi yine kadında olduğu gibi bil cununi, delirmeyle, yani delilik ile nikah feshedilebilir. Yani bir kadın bir erkekte evlendirildi, evlendi. Sonra ortaya çıktı ki o adam deliymiş. Bu durumda nikahı feshedebilir, ortadan kaldırabilir. Bir diğeri vel cüzami. Yine az önce bahsettiğimiz cüzam hastalığı erkekte olursa. Vel berasi, yine beras hastalığı erkekte olursa. Beras hastalığı, alaca hastalığı erkekte olursa bu durumda yine kadında nikah feshedilebilir. Bir diğeri vel cebbi. Ceb kardeşler erkeğin erkeklik uzvunun kesik olması. Erkeğin erkeklik uzvu kesik olursa bu durumda yine kadın da nikahı feshedebilir. Peki bu kesikliğin ölçüsü ne kadardır diye söyleyecek olursak, diyelim kökten kesikse hayli hayli feshedebilir. Veya işte yarısından fazlası kesikse yine feshedebilir. Yani ilişkiye engel olacak biçimde. Daha doğrusu şöyle söylersek daha doğru olur. İlişkiye engel olacak biçimde eğer erkeklik uzvu kesikse bu durumda eğer kadın isterse nikahı feshedebilir. Bir diğeri vel unneti. Unne ise iktidarsızlık manasında. Yani erkeğin erkeklik uzvu sertleşmiyorsa bundan dolayı da ilişki yapılmıyor.
Bu durumda iktidarsızlık olma durumunda kadın nikahı feshedebilir. Tabi burada bir takım izlenecek yollar vardır. Hani diyelim bu tür bir sorun erkekte görüldüğü an kadın direkt nikahı feshetmez. Yani bunun belli bir süre beklenir. Hani sertleşmesi beklenir. Eğer mesela bir yıl gibi bir zaman içerisinde hiç sertleşmediyse bu durumda nikahı feshedebilir. Veya bunun tedavi yolları araştırılır. Belli bir zaman sonra artık yani tam olarak ortaya çıkmışsa bir rahatsızlık var. İktidarsızlık durumu hakimdir. Bu durumda nikahı kadın da feshedebilir, ortadan kaldırabilir. Faslun bir diğer fasıl. Tesmiyetül mehri ve vücubuhu. Mehrin belirlenmesi ve vacipliği. Kardeşler, mehir İslam'da erkeğin kadına vermiş olduğu bir takım mal veya menfaattir. Dikkat edin, mal veya menfaattir. Bunu daha ileride konuyu okudukça daha iyi anlayacaksınız. Mehir vermek İslam'da vaciptir. Vacip kelimesi biliyorsunuz Şafii mezhebinde farz yerine de kullanılıyor. Yani farz manasında. Bir erkek bir kadınla evlendiğinde kesinlikle ve kesinlikle mehir vermesi vaciptir, vermesi gereklidir. Şimdi diyor ki ve yustahabbu, müstahabdır tesmiyetu mehri, mehri belirlemek fin nikahi. Nikahta mehri belirlemek müstahaptır. Buradaki müstahap sünnet müekket manasında, kuvvetli sünnet, kesinlikle yani yapılması gereken sünnet manasında. Nikahta mehri belirlemek kuvvetli bir şekilde sünnettir, müstahaptır. Biz az önce mehrin vacip olduğunu söylemiştik. Dikkat edin, burada mehrin vacipliğine değinmiyor. Zaten mehir vermek vaciptir, farzdır. Mehri nikah esnasında belirlemek müstahaptır diyor. Belirlemek müstahaptır. Fein eğer lem yusamme, eğer isimlendirilmezse yani belirtilmezse sahal akdu. Akit sahih olur. Yani nikah akdi yerine gelir. Yani mehir belirlenmedi diye nikah akdi bozuk olmaz. Nikah akdi yerine gelmiş olur. Ha diyelim mehir eğer belirlenmezse, diyelim hiçbir şekilde mehir nikah akdinde belirlenmedi. Kız da kendi mehrini sormadı veya kızın velileri de mehri sormadı. Bu durumda ve vecebel mehru, mehir vacip olur. Bi selâseti eşya'e, üç şeyle mehir vacip olur. Yani kesinlikle ve kesinlikle mehir verilmesi gereklidir kardeşler. Şurayı kesinleştirelim. Mehir vermek farzdır. Erkek kadına mehir vermelidir. Ha, bu mehir nikahta belirlenmeli. Yani erkek ve kadın, erkek ve kız tarafı tarafından bu konuşulmalıdır. Mehrin ne kadar olacağı. Diyelim bu konu hiç gündeme getirilmese.
Hiç gündeme getirilmese ve nikahta kıyılsa. Peki bu kadının mehri ne şekilde olur diyecek olursak diyor ki ve vecebel mehru, mehir vacip olur bi selâseti eşyâ. Üç şeylerle, üç şey ile mehir vacip olur. Birincisi en yefridahu paylaması, belirtmesi ezzevcu kocanın ala nefsi kendi nefsi üzerine. Yani kendi kendi üzerine daha doğrusu. Kendi kendisine, kendi kendisine diye mana vurursak daha güzel olur. Kocanın kendi kendisine o mehri paylaması, belirtmesi yani. Kendi kendine mehri belirtmesi. Yani bu da şu şekilde cereyan ediyor. Yani diyor ki ben mehri 10 gram altın olarak kendi kendime belirliyorum. Diyelim evlendikten sonra söylerse ben mehri 10 gram altın olarak kendi kendime belirliyorum diye söyler. Eğer bu erkeğin söylediği bu fikrini kadın kabul ederse mehir artık miktarıyla beraber farz olmuş olur. Diyelim 10 gram altını belirtmişse o artık o erkeğin 10 gram altın vermesi kadına vacip, farz olmuş olur. Şuradan tekrar mana vuruyorum. En yefridahu o mehri belirtmesi, paylaması ezzevcu kocanın ala nefsi kendi nefsi üzerine. Yani kendi kendine mehri belirtmesi. Eğer bir koca diyelim evlendikten sonra karısına söylerse, hani ben senin mehrini kendi kendime işte 10 gram altın olarak belirliyorum. Kadın bunu kabul ederse artık mehir kesinleşmiş olur. Mehir miktarı 10 gram altınla beraber farz olmuş olur. Diyelim ki kadın kabul etmedi. Kadın kabul etmedi. Bu durumda ev veya yefridehu belirtmesiyle ev veya yefridehu yani o mehri paylar, belirtir. El hakimu hakim belirtir. Hakim paylar. Yani şeriat kadısı. Şeriat hakimi tabi, yani günümüz hakimleri kadıları değil. Onlar gayri şeriatiler. Şeriat hakimi belirler. Yani kardeşler, şeriat hakimi neye göre belirler diye söyleyecek olursak, şeriat hakimi de o kızın mehri misline göre belirler. Diyelim erkeğin teklif ettiği o miktarı kadın beğenmedi. Hayır dedi. Eğer kabullenmiyorsa ne yapması gerekli? Hakime müracaat edecek. Şeriat kadısına müracaat edecek. Şeriat kadısı ise ona bir mehir belirler. Fakat bu mehri kafasına göre belirleyemez. Mehri misil olarak belirler. Mehri misil kardeşler şu demek. Yani o topluma göre o kadının denkleri ne kadar bir miktar mehirle evleniyorlarsa, hani mesela o kadının statüsünde olan kadınlar ne kadar bir miktar mehirle evleniyorlarsa hakim de o kadar miktarı belirler ve söyler. Artık hakim belirledikten sonra da erkeğin bu mehri vermesi vacip olur. Bir diğeri diyor ki ev veya Yedhule biha. Ev veya yedhule biha. Yani eğer hiçbir şekilde mehir belirlenmez ise ve o koca o kadına, yani o koca o kadına duhul ederse otomatikmen mehri misil vacip olmuş olur. Bunu hani toplam bir şekilde söyledim ki okudukça daha iyi anlamış olalım. Diyor ki ev veya yedhule duhul ederse. Duhul etmek kardeşler aslında dehale girdi demek. Dehale yedhulu giriyor manasında. Bunu Arapça ıstılahında böyle, yani bu fıkıh ıstılahında daha doğrusu kullandığımızda hani cima etmek, o kadınla cima etmek manasındadır. Yani yedhule biha, o kadına girerse, yani mana cima ederse, o kadınla ilişki kurarsa feyecibu vacip olur, mehru misli, onun mehri misli vacip olur. Şimdi bu konuyu tam olarak toparlayalım ki aklımızda kesinleşsin. Şimdi biz söyledik ki mehrin nikah esnasında belirlenmesi sünnet-i müekkettir. Yani asıl olan nikah esnasında belirlenmeli. Kadın ve erkek, kadın tarafı erkek tarafı tarafından nikah esnasında tam olarak belirlenmeli. Bu şekilde belirlendiğinde o belirlenen miktar artık erkeğe vacip olmuş olur. Kadına bu kadar mehir vermeli. Diyelim belirlenmeden evlenilirse, hiç belirlenmeden evlenilirse. Belirlenmeden nikah kıyıldığı zaman bu durumda erkek kadına bir teklif yapar. Yani kendi kendine kadına işte ben senin mehrini işte 10 gram altın şeklinde belirliyorum şeklinde söyler. Veya 20 gram, 30 gram, işte ne kadar bir miktar söylerse. Veya şu eşya, şu mal, bu şekilde mehrini belirler. Eğer kadın kabul ederse bu durumda o mehir kesinleşmiş olur. Kocanın belirttiği o miktar o kadın mehri olmuş olur. Kadın kabul etmezse, bakın dikkat edin, kadın kabul etmezse bu durumda hakime başvurur. Hakime başvurur ve hakim de o kadının mehri misline göre, yani o kadının dengi olan kadınlar ne kadar miktarda mehir ile evleniyorlarsa mehri misline göre bir miktar belirler. Ev veya diyor yedhule biha, o kadına cima ederse, yani erkek o kadınla cima ederse bu durumda artık hakim şartı da olmaksızın feyecibu mehru misli, o kadının mehri misli kesinlikle vacip olmuş olur. Kadının artık mehri misli vaciptir. Yani o kadının statüsündeki kadınlar ne kadar miktar mehir ile evleniyorlarsa bu durumda artık o kadınla cima olduktan sonra velev ki hiç mehirden bahsedilmemiş olsun, otomatikmen mehri misli o kadına artık vacip olur. Kocası o kadının mehri mislini vermek zorundadır. Ha peki mehri misli ne şekilde belirleniyor, onu da biraz tarif edelim. Şimdi biraz daha bu konuyu açacak olursak, hani o kadının statüsü şu demek. Hani mesela bazı kadınlar hani vardır ki biraz yüksek statülülerdir.
O ve onun kardeşleri yüksek miktarda yani mehirlerle evleniyorlardır. Mesela böyle uç noktada söyleyecek olursak mesela padişahların, halifelerin kızları diyelim işte 1000 gram altınla evleniyorlar. Yani yüksek bir miktar altınla. Abi diyelim normal, orta statüdeki kadınlar ise diyelim işte 20 gram altınla, 30 gram altınla evleniyorlar. Yani o kadının mehri misli. Diyelim o kadının işte kız kardeşleri varsa, amca kızları vesaire. Yani o kadının dengi olan diğer kadınlar daha doğrusu ne kadar miktar mehirle evleniyorlarsa eğer cima gerçekleşene kadar da hiçbir şekilde mehir belirtilmemişse otomatikmen mehri misil vacip olmuş olur. Diğer hükümler diyor ki وَلَيْسَ لِأَقَلِّ الصَّدَاقِ. Sadak kardeşler yine mehir manasında. وَلَيْسَ yoktur li akalli en azı için, en azı için es-sadaki. Mehrin en azı için ve la ekseri bir de en çoğu için yoktur. Ne yoktur? Haddun sınır yoktur. Mehrin en azı için veya en çoğu için sınır yoktur. Yani en az mehir şu kadar olmalı, en çok mehir şu kadar olmalı şeklinde bir sınırlama yoktur. Yani eğer kadın kabul ederse çok böyle miktarı çok az bir şey, dikkat edin, çok çok az bir şey de mehir olarak verilebilir. Veya miktarı çok yüksek bir şey mesela. Diyelim eğer erkek çok uçuk, çok yüksek bir fiyat belirledi diyelim. Bu konuda eğer anlaştılarsa, bu durumda yani mehrin azlığı çokluğu hakkında herhangi bir sınır yoktur. Ama diyor ki ve yecuzu caizdir en yetezevveceha, yani evlenmesi ala menfaatin, bir menfaat üzerine, malumetin, belirli bir menfaat üzerine de erkeğin o kadınla evlenmesi de caizdir. Şuradan tekrar alıyorum. Ve yecuzu caizdir. En yetezevveceha, yetezevvece yani o erkeğin evlenmesi ha o kadınla. Ala menfaatin malumetin, belirli bir menfaat üzerine evlenmesi de caizdir. Yani mehir illa mal olacak diye bir şey yok. Menfaat da olabilir. Mesela ne gibi? Örneğin kadın mehir olarak teklif etti. Söyledi ki ben seninle işte bana okuma yazma öğretmen üzerine evleniyorum. Dikkat edin, belirli bir menfaat, bir menfaat belirledi ve evlendi. İşte erkeğin mehri artık o kadına okuma yazma öğretmesidir. Hani mesela diyelim işte ben seninle bana Arapça öğretmen üzerine ve herhangi bir ilim, herhangi bir iş, meslek olabilir. Mesela bana şu mesleği öğretmen üzerine işte ben seninle şey yaparım, evlenirim şeklinde teklif etse ve kocası da kabul etse bu durumda bir menfaat üzerine, ama dikkat edin o menfaat da belirli bir menfaat olacak. Ha veya mesela erkek de teklif edebilir. İşte ben sana mehir olarak Ben sana ilim öğreteceğim dedi mesela. Bu durumda da eğer kadın da kabul ederse belirli olan bu menfaat üzerine evlenmesi de caizdir. Yani mehrin illaha mal olması şart değil. Belirli bir menfaat da olabilir. Ve yeskutu düşer mehir. Yani ve yeskutu düşer bit talaki, boşanmayla düşer. Kable duhuli. Kable duhuli biha. Yani o kadınla cima etmeden önce. O kadına duhuldan önce talak ile düşer. Nisful mehri. Mehrin yarısı düşer. Dikkat edin kardeşler. Diyelim bir kimse eşiyle ilişkide bulunduktan sonra eşini boşarsa bu durumda mehrin hepsini vermesi vaciptir. Hepsini verecek. Eğer hiçbir ilişkide bulunmadan bir erkek karısını boşarsa bu durumda mehrin yarısını vermesi vaciptir. Yani mehrin bir yarısı düşmüş oluyor. İşte bu ibarede de bunu bahsediyor. Diyor ki ve yeskutu düşer bir talaki, talak ile kable duhulu, yani kable duhuli biha. Yani o kadınla cima etmeden önce, o kadına duhuldan önce talak ile düşer. Ne düşer? Ne kadar miktar düşer? Nisful mehri. Nisful mehri. Mehrin yarısı düşer. Bir diğeri faslun velimetül ursi. Velime kardeşler ziyafet manasındadır. Ürs ise düğün manasında, yani düğün ziyafeti, düğün yemeği de diyebiliriz. Bununla ilgili hükümden bahsedecek. Diyor ki vel velimetu alel ursi mustahabbetun. Düğün üzerine ziyafet vermek, yemek vermek müstehaptır. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnettedir. Burada sünnet manasında. Düğün yemeği vermek, düğün ziyafeti vermek müstehaptır. Vel icabetu ileyha, ona icabet etmek vacibetun, vaciptir. Diyelim bir kimse sizi düğününe çağırdı. Sizin ona icabet etmeniz, gitmeniz vaciptir. Dikkat edin, vaciptir diyoruz. İlla ancak müstesna min özrü. Bir özürden dolayı olması müstesna. Peki bu özür ne şekil olabilir? Diyelim kardeşler sizin davet edildiğiniz düğünde haramlar varsa, haram bir ortam varsa veya bid'ati şeyler yapılıyorsa ve siz gittiğinizde de bunu düzeltemiyorsanız, hiçbir müdahalede bulunamıyorsanız, bu tür durumda bu özür sayılıyor. Bu durumda gitmeniz hatta caiz değil. Hatta ve hatta caiz değil. Veya mesela siz orada işte sizin bir takım hoşunuza gitmeyen insanlar bulunuyorsa, hani sizi rahatsız edecek veya size zarar verecek insanlar bulunuyorsa, bu durumda da bu da özür sayılıyor. Veya bir hastaysanız, rahatsızlık varsa, yani bu tür bütün özürleri söz konusu edebiliriz. İşte bu tür durumlar olması müstesna o velimeye, yani düğün ziyafetine, düğün yemeğine, ileyha dediği burada ha, yani o velimeye, düğün ziyafetine icabet etmek vaciptir demiş olalım. Ve böylece dersimiz buraya kadar yeterli olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.